Anti-aging ürünler hangi yaşta kullanılmalı? Arkadaşlar, eğer kimyasal ürün kullanıyorsanız hiçbir yaşta kullanmanız gerekmiyor. Ama doğal kullanıyorsanız yirmi yaşından sonra yaşam biçiminiz, yaşadığınız çevre, maruz kaldığınız etmenler dikkate alınırsa yirmi beş yaşından sonra bir şeyler kullanmaya başlamak lazım. Güneş ışınlarına çok fazla maruz kalıyorsanız, kimyasallara maruz kaldığınız bir ortam varsa, sigara veya sigara dumanına maruz kalıyorsanız, ısılı bir ortamda çalışıyor, bir kimyasalın kokusuna, bir şeyin buharına, bir etmene maruz kalabiliyorsanız kesinlikle erken yaşlarda ama doğallarla cildinizi, saçınızı, tırnağınızı korumanız gerekiyor. Vücuttaki kolajeni iyileştirmek dahili olarak yapılması, gıdayla yapılması gereken bir şeydir. Cildinize bir şey sürerek cildinizi iyileştiremezsiniz. Eğer kılcal damarlarda tıkanıklık varsa, vücudunuz asidikse kolajeni sürmek de ne demek? Yani burada bir pazarlama vardı üç, dört, beş yıldır. Maalesef kullanılan hiçbir ürünün hiçbir insana faydalı olabildiğini görmedim. Hatta birçok firma bana bu konuda bir ürün geliştirmem, yapmam, üretmem istendi. Dedim ki hayır, bu doğru bir şey değil. Ben bir hekimim. Hekim hastalık nedenlerini iyileştirerek ancak tavsiye ettiği şeyin faydalı veya kalıcı bir fayda edebileceğini iddia edebilir. Bu meselede cildinizi iyileştirmek için nedenleri iyileştirmeyi dikkate almak gerekiyor. Burada sindirim probleminiz varsa, vücut asidikse, aşırı bir stresiniz varsa, kötü bir beslenme varsa, sivilceli bir cildiniz, kuru bir cildiniz varsa, maruz kaldığınız şey nedir? Bunların hepsi senaryoyu değiştirir. Yatkın olduğunuz hastalıklar senaryoyu değiştirir. Stres senaryoyu değiştirir. Eğer bu videonun altına sormak istediğiniz özelliklerinizi yazarak, maruz kaldığınız şeyi yazarak size tavsiye edebileceğim bir beslenme, bir yaşam biçimi veya bir ürün sizin için daha faydalı olabilir. Tekrar soruya dönecek olursam, hangi yaştan itibaren cilt için bir şey yapmak lazım? yirmi beş yaşından itibaren ve doğal ürünler ile zeytinyağı, bitkisel yağlar, tereyağı, bal, doğal bitkiler, aloe vera yaprakları, doğal salatalık ve birçok doğada bulunan badem gibi, acı badem gibi çok değerli gıdaları, meyveleri, bileşikleri kullanabilirsiniz.